Yoksa hiç sönmüyor muyum cehennemde? Yani bu ateş hiç sönmüyorsa benim de sönmemem lazım yani. Teknik olarak. Seninle de bir sorunum yok kardeş. Her şeyi konuşarak anlaşabiliriz. Hayır. Dön, dön. Pembeli yaratıklar olunca tamir büyüsü veriyor. Benim neyim kırıktı ki tamir büyüsüne ihtiyacım olsun. <laughs> Ayrıca inanmıyorum, hayır. Öldüğümü fark ettin ve bana yardıma mı geldin? Evet, sana yardıma geldim. Sana yardım edip şimdi itemlerini geri vereceğim.